Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımızdan olan Gokberk Demirci ve onun sevgilisi Özge Yağız'dan yepyeni kareler geldi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ünlü oyuncularımız Yemin dizisinde başrol oyuncuları olmuş ve orada tanışmış, aşk yaşamaya başlamışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir çay bahçesinde güzel masa başında oturmuşlar ve fanları onları gizlice fotoğraflarını çekmiş. Birbirlerine aşk dolu bakan ünlülerimiz gözlerinden mutlu oldukları görünüyor. Biz de onlara daim mutlu olmaları ve onları çok sevdiğimizi söylemek istiyoruz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.